Milli füzeler Çakır ve Siper'de geri sayım sürüyor. Çakır füzesinin ilk test atışının yıl sonuna kadar yapılması planlanıyor. Siper Hava Savunma Füzesi'nin ise önümüzdeki yılın ilk aylarında T S K envanterine girmesi bekleniyor.
Çakır önümüzdeki yıl itibariyle aslında ilk hedef olan çoklu angajman, sensör füzyonu, üzerindeki kabiliyetler ve teknolojilerinde geliştirilmesiyle savaş alanında oyun değiştirici füzelerden bir tanesi olacak.
Türkiye savunma sanayindeki hamlelerine devam ediyor. Atmaca'dan sonra milli füzeler Çakır ve Siper'de de geri sayım başladı. Çakır'ın ilk test atışının yıl sonuna kadar yapılması planlanıyor. Roketsan tarafından geliştirilen seyir füzesi Çakır, Akıncı için özel üretildi. Kara, deniz ve hava platformlarından atılabilme özelliğine sahip olacak.
Çakır tabii Atmaca'nın daha küçük bir füze. Özellikle İHA'lardan kullanılması, çoklu platform e, kara araçlarından kullanılması, deniz araçlarından kullanılması, mobil bataryalardan kullanılması. E, bunların bütün hepsinden aynı anda saldırı yeteneğini tek bir mühimmat üzerinde toplamak aslında bize mühimmat çeşitliliği konusunda çok büyük bir esneklik de tanıyor.
yüz elli kilometrenin üzerinde menzili bulunan Çakır'ın hedefleri arasında su üstü tehditler, kıyıya yakın kara ve su üstü hedefleri, stratejik kara hedefleri, alan hedefleri ve mağaralar bulunuyor. Çakır'la birlikte uzun menzilli yüksek irtifa hava savunma sisteminin bel kemiğini oluşturacak Siper de sahaya inmeye hazırlanıyor. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, iki bin yirmi üçün başında Siper'in kullanıma hazır hale geleceğini söyledi.
Siper Blok bir füzesinin başarılı atışlarını üst üste yapıyoruz. Hedefimiz önümüzdeki yılın başında aslında Siper'in sahaya inmesi ve tamamen bütün fonksiyonlarıyla e, yapısal olarak e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet verebilecek bir aşamaya gelebilmesi.
Siper Blok bir ilk aşamada yüz kilometrelik bir menzili hedefliyor. TÜBİTAK SAGE'nin tasarladığı monoblok olan Blok iki füzesinde ise menzil yüz elli kilometreye çıkarılacak.
Siper programı aslında ülkemiz için çok önemli bir program. Çünkü bizim yüksek irtifa uzun menzil hava savunma sistemimizin bel kemiğini oluşturacak sistem olacak.